Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda şöyle Cadılar Bayramı boss'u Hayalet Dalgıç Rico diye bir etkinlik gelmiş bulunmakta şu an. Biz de bu videoda bu etkinliği bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Normal, zor, uzman, usta, çılgın ve imkansız modlarımız var. Umarım bu videoda bu Hayalet Dalgıç Rico etkinliğini tamamlayacağız. Şimdi ama ondan önce arkadaşlar şöyle bir tane pin var elimizde. Onu da şöyle kuşanmak istiyorum. Bence şuraya kuşanabiliriz gibi. Arkadaşlar pinin güzelliğine bakın ya. Pinin güzelliğine bakın. Maç içinde göstereceğim. Hadi bakalım. Bakalım ilk baştan yenebilecek miyiz? Bence yeneriz gibi düşünüyorum ama bakalım göreceğiz. Şimdi duvardan falan da sektiremiyoruz. Bu arada şöyle pini göstereyim. Bu şekilde Brezilya pini. Normalde ben bunu e-spor maçından sonra alacaktım ama lan siteye girdim. Siteye giremiyorum. Siteye anında girmeme rağmen siteye herhalde çok fazla kişi girmişti arkadaşlar. O yüzden giremedim. He şimdi site falan ne alaka diyeceksiniz. Elbet bilmeyenler vardır. Şimdi arkadaşlar geçenlerde Brawl Stars e-spor maçları vardı. Supercell de bunu Brawl Stars e-spor maçından sonra verecekti bu pini. Ve maçta bitmişti. Ben de sonra e, pin geldiği gibi pini tıkladım linke. Böyle on saniye falan geçti aradan diye biliyorum. Veya on beş saniye diyelim hadi. Yani çok hızlı tıklamama rağmen yani alamadım abi. Yani öyle bir şey oldu işte. O yüzden sonra Supercell'de falan derdi işte. Aa biz bu arada şey yapmayı unuttuk. Bir dakika şunu hemen bir açalım. Ee, dur orada şeker patlaması var, onu yapacağız. Ama ondan önce şu kostümleri de bir almayı unutmayalım. Bu kostümler de çok güzel kostümler. Kara veba, Crow. Aa şunu da alalım. Şeker mi şaka mı? Aa güzel bir ünvanmış. Şurada da bir tane var. Tamam bunu da aldık. Bu da bu şekildeymiş. Yaşlı avcı Crow diye.
Arkadaşlar yıldız sönüyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Oo, kar geldi. Kar geldi. Kardeşimin hesabına.
Yanımıza iki tane Rico geldi arkadaşlar. Biz de Crow ile bakalım bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Umarım yaparız. Aa öfkelenme açıldı lan. Direkt açılıyor muydu? Vay. Bir buçuk dakikamız var. İnşallah hemen keseriz bunu. Bence bunu hızlıca keseriz ama yine de bilmiyorum, bir fikrim yok. Büyük ihtimalle keseriz ama ya bir buçuk dakika içinde niye bu kadar fazla şey atıyor oğul? Ha gerçekten yani. Bizim diğer adam ne yapıyor lan? Bu arada aşırı fazla şey atıyor arkadaşlar. Mermilerine acayip dikkat etmek lazım bunun. Bu ne lan? Lan bu ne? Ana ne oldu lan hemen öyle? Hiçbir şey anlamadım. Kardeşim niye sen bu kadar mermi atıyorsun ya? Harbiden anlamış da değilim. Ultim niye dolmuyor benim ayrıca? Ya o kadar mermi atmama rağmen hala ultim dolmadı şu an. Neyse şimdiden yüzde yirmi beşe kadar indi. Şöyle vuralım tekrardan. Artık ultimin dolması lazım diye düşünüyorum. Oha. Kanka ölme lütfen, bari sen ölme. Helal olsun, bu arkadaşımız bitirmiş bulunmakta ve tam bitirdi, tamam. Bir an bitiremedi sandım da bak bu arada öfkelenmeden bitirdik. Tam böyle üç saniye falan kala bitirdik. Lan ben yine şeyi unuttum ya. Şunu açmayı ben nasıl unutuyorum abi ikide bir. Heh tamam şimdi devam edebiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer de en sevmediğim karakter olan, nefret ettiğim karakteri aldım. Her neyse çaktırmayın. Hemen şöyle dibine doğru gireceğim. Belki taktik falan bir şeyler yaparız diye düşündüm de hiç de bir şey yapacağımı zannetmiyorum ama her neyse. Aslında hızlıca ultimizi doldurmuş bulunmaktayım. Şöyle atladım.
Aslında atlayınca şu şey olan yıldız gücünü alsak daha mı iyiydi de. Vallahi bilemedim. Neyse bunu kullanalım şu anlık. Kalkanımızı açtık arkadaşlar, aksesuarı yani. Hiperimin dolmasına çok minik bir şey kaldı. Hiperi doldurduğum gibi atlayacağım. Atladım. Oğlum atma artık o kadar fazla şey ya. Şu an acayip fazla şey atıyor arkadaşlar. Göremiyorum önümü. Şimdiden yüzde kırka kadar düşmüş bulunmakta. İnşallah hızlı bir şekilde keseceğiz. Bu arada şu an bayağı ile iyi ilerledik ha. Gerçekten kimse falan ölmedi. Ve yüzde otuza kadar düşürdük şimdiden. Daha öfkelenmesine bir de daha kırk saniye var. Hatta yüzde yirmi beş oldu. Oğlum acayip iyi ilerledik. Sanki bu Edgar biraz iş yapıyor gibi. Tamam ultimi attım. Güzel. Kaç kaldı? yüzde dokuz kalmış. Hadi lan keseceğiz. Hiper açtım. Ve bitti. Finish. Güzel. Abi şu pin ne böyle? İnşallah ileride Türkiye pini gelir bu şekilde. Bu arada buradan acaba şaka kutusu mu açsam yoksa şekeri mi yükseltsem diye bir düşünüyorum şu an. Tabii ki de şekeri yükseltmiyoruz. Şakadan açmaya devam ediyoruz. Ve yap bana bir oradan bir şaka diyoruz. dokuz yaz Allah'ım ya. Çıkacak mı? Ver bir şey çıksın. Aa çıkıyor. Ama işte o destansı veya şu işte bu şaka kutularından çıkan kostümlerden değil. Bu normal kostüm büyük ihtimalle. Ana, bari güzel bir şey olsaydı, kostüm falan olsaydı ya. Bu ne?
All emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Bence burada en iyi giden komp bana sorarsanız Colt ile Lumi, yanına da ne gidebilir? Oha kanka. Yana oha. Yanına da ne gidebilir diye sorarsanız arkadaşlar bence Colt, Lumi bir de hmm, Jessie falan olabilir. Yani Colt Lumi olur da diğer karakteri düşünemedim. Bence en iyi giden karakter Lumi ya. Yani bayağı bir iyi gidiyor. Bilmiyorum, Colt'u denemedik ama bana sorarsanız Lumi acayip iyi gidiyor gibi şu an. Belki Colt da olabilir arkadaşlar. Şu ikisi gerçekten çok güzel gidiyor, Lumi ve Colt. Hemen hiperimi kullanacağım der. Ya ben inşallah ultimi kullanmamışımdır değil mi? Tamam, iyi ki kullanmamışım. Hemen şöyle o zaman kullanalım. Ve buradan da vurmaya devam edelim. Hadi Colt'u sana bir avantaj sağladım diyebilirim. Aga adam hiperdeyken ultisini kullanamadı demin ya. Niye o zaman hiperini açtı bilmiyorum da her neyse. Öleceğim oğlum, canım yok. Harbiden canım yok. Hayır. Hayır hayır hayır. Tamam tamam, bir canım da olsun öyle saldıralım. Tamam, şu an canım fullendi neredeyse, yani bir tık fullenmemiş olabilir ama bayağı bir fullledik canımızı. Aga yuh. Bence şu an Bookstar'da arkadaşlar en iyi giden karakterlerden biri hala Lumi diyebiliriz. Yani nerf gelmesine rağmen hala bu Bugster'da arkadaşlar Lumi çok fazla iş yapıyor derken mücadeleyi de tamamlamış bulunmaktayız. Bu şekilde gördüğünüz üzere mücadeleyi tamamladık arkadaşlar. O zaman ben videoyu kapatıyorum. Zaten birkaç tane işim var. Onları halledeceğim. Sonrasında da edit yapar herhalde uyurum. Yarın da okula giderim diye düşünüyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi ben kaçar. Bay bay.